Yine annem nerede?
Annesi neredeymiş? O çok tatlı benim.
Senin annen sana süt versin de. Anne sütü versin sana de.
Çok tatlı kız. Murat çok tatlıymış.
Konuş Çağla, ne yapıyorsun, iyi misin de?
Ya burada neymiş?
<laughs>
Ay çok komik.
Ay ay. Ay ay nasılsın, iyi misin minik kedi?
Kuyruk. Nasılsın minik kedi? Oy.
Ay ay ay.
Ay.
<laughs> Öpme beni de. Çağla seni mi öpüyor? Minik kedi öpüyor mu seni?
Seni çok sevdi değil mi Çağla?
Ay ayaklarına bak, ayaklarına bak.
Ay çok tatlı.
Küçük küçük. Oturdu.
Oturdu evet.
Bak oturdu Çağla.
Evet.
Cici, cici.
Cicik.
Z- zayıf ya yavrucak.
Çok tatlı ama.
Öyle yapma kızım.
Ay.
<laughs>
<laughs> Miyav.
Ya yıkarsın ellerini lan, bırak yatsın ya.
Burası pis kızım, pis burası.
Miyav.
Ali yatsın oğlum, ne
Miyav.
<laughs>
Ay ay ay.
güzel çekiyor.
Ay ay korktu minik kedi.
Miyav miyav Çağla, sen de yap miyav.
Ay. Ay.
Çağla git peşinden.
Gitme minik kedi gitme.
Sev sev kediye. Sev cici yap.
Yok kızım, pistir o ya.
Konuşsana kediyle.
Çok zayıf ya. Vallahi bir şey olsa
Çağla
Annen nerede senin
böyle.
bak, Çağla bak, Çağla bak.
de? Annen nerede de? Çağla. Kediye sorsana, annen nerede senin de?
Çağla bak, Çağla bak. Çağla bak. Kedi çok tatlı. Kedi çok tatlı.
İyi misiniz?
İyi misin kedi?
İyi misiniz?
Ay.
Yok dedi.
Miau.
Ne dedi?
Su içer mi bu kedi? Su içer mi?
Süt içer süt.
Ay canım. İçmiyor. Ay canım.
İçeriden bir tane süt alıp gelsem mi acaba Aslı?
Aslında bir süt alalım mı Murat?
Alalım alalım.
Ay. Su içiyor evet canım, kıyamam.
Susamış kızım.
Bak kedi, sana su verelim. Nasıl içiyor canım.
Ben bir süt alıp geleyim ya.
Hepsini bitirdi ya.
Bir Çağla'ya bir ona süt alıp geleyim.
Bozuk var mı öyle?
Bir şey yaparım ya. Hallederim ben onu.
Dur bakayım ben bozuk.
Tamam tamam.
Var var bozuk var.
Aslı. Hallederim ya. Müdürüm. Tamam.
Hadi ben bakayım geliyorum.
Aslı tamam. Ben, bende de var üç beş hallederiz.
Tamam tamam Aslı. Tamam.
Var mı?
Var var. Siz Çağla'ya bakın.
Tamam. Su içiyor.
Ne güzel içiyor değil mi Çağla?
Ay Murat, hayvanlara hep böyle su vermeli. Çağla bak su içiyor.
Otur Çağla. Bak.
Otur Çağla, kediyi sevelim.
Söylesene su mu içiyorsun? Doydun mu de.
Evet. İç küçük kedi, iç su iç küçük kedi.
Yedi mi?
Öyle içiyor değil mi? Ne yapıyor?
Ay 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 parmağına bak Çağla. Çok tatlı.
Yedi mi? İki.
İç kedi de, iç de.
Dedi.
İç hadi ne olur de.
Dedi.
Lütfen iç.
Ben Dudu dedi.
D-
Doydun mu kedi? <laughs> Yok.
Doydu herhalde.
Dedi.
Oy.
Hadi.
Çağla, sen de bizim küçük kedimizsin işte böyle. Çağla da bizim küçük kedimiz. Doydu herhalde. Kedi doymuş Çağla.
Mama.
Küçük kedi doymuş Çağla. Hadi Çağla'nın yanına git küçük kedi.
Çağla'yı da çeksene.
Çekiyorum canım iki saattir.
Ay çok komik.
Nasıl yanaşıyor ya?
Evet. Küçük kedi, küçük kedi, kuyruğun nerede? Kuyruğum burada, kuyruğum burada, yüzerim derede. Kulakları burada, kuyruğu burada. Kulakları burada, kuyruğu burada.
Otur Çağla. Otur. Otur otur.
Çağla otur. Kulakları burada. Hayır Çağla öyle yapma, üzülür ama.
Aa, yapma Çağla. Üzülür Çağla. Özür dile.
Yapıyor.
Sana vurduğum için özür dilerim de.
Özür dilerim de Çağla.
Oy. Hmm.
Bu kedinin, bu da Çağla'nın. Çağla sana kido aldım.
Küçük kedi, hadi senle süt içelim.
Pınar Kido. Müdür şunu alsana. Çağla sana kido aldım.
Küçük kedi, hadi süt içelim.
Hadi ikiniz için.
Tut bunu. Bunu tut. Şunu açacağım şimdi.
Al küçük kedi.
Hayır onu, onu sen içeceksin. Kedinin var orada.
Ay nasıl içiyor?
Acıkmış. Al kızım. Al sen de iç kızım. Sen de benim küçük kedimsin. Sen iç. Öyle iç.
<laughs> Kedi gibi.
Böyle şöyle. Şöyle iç kızım.
Eliyle tutma şeyini unuttu.
İçtin mi Çağla?
Bak kedi de içiyor.
Hadi daha, hadi hadi daha.
Hadi kedi içiyor, sen de iç. Dur kediye vereyim. Bitti mi kedi? Dur. Sen de iç kızım. İç kızım.
Küçük kedi de içiyor Çağla.
Elinle tut, elinle tut. Elinle tut da öyle iç. Evet, Çağla da benim, Çağla da benim küçük kedim.
Ben küçük kediyim ben de.
Evet, sen de bizim küçük kedimizsin Çağla.
Çağla sen nesin?
Küçük kediyim de.
Evet, küçük kedi de Çağla da bizim küçük kedimiz.
Acıkmış ya, yazık.
Çok acıkmış.
Bayağı acıkmış hem de.
Koskoca kipa var burada, bu çocuk, bu adam, bu çocuk açlık çekiyor ufacık kedi. Bak mama yiyor, süt içiyor kedi. Benim
Arabayı bakıyor dedi.
Hayvanlar nasıl büyüyor bu kadar açlıktan? Değil mi?
İç kızım. Küçük kedi. Çağla küçük kedi.